Şeyler ya. Ne kadar faydalı şeyler. Şu anda yani benim var ya, freni patlamış araba gibi cehennemin dibine kadar gidecek kadar nefsim var ya. Ama dizginlemek için mutlaka ölümü çok hatırlayın kardeşim. Hacılık hocalık sökmez yani. Allame-i cihan olsan nefis şehvet adamı var ya bir anda harama düşürür ha. Yani Allah'ın izniyle bildiğim büyük kebair, büyük günah işlemedim yani. Ama günahım küçük günah, orta günah çok ama tabii bilinen hadislerde geçen kebair sınıfından yani düşmedim. Ama yani ben hocayım da efendinin yanında yetiştim diye değil kardeşim. Herkesin nefsi en büyük günahları adama işletecek kadar cani ve adidir yani. İnnen nefse lemmâratun bissû. Bu nefis en kötü, büyük kötülüğü emreder diyor. Yusuf Aleyhisselam ve mâ beru nefsi, nefsimi temize çıkaramam diyor ya. Tabii o masum peygamber ama tabii bu bize öğretmek için, talim için bu ifadeyi kullanıyor. Onun için ölümü düşünmeyen adamlar hakikaten günaha çok cesaretle atlarlar yani. Keşke işte hocam, hatta orada çektiler de bazıları da çekti. Biz onu yine alalım. Yani Erzurum'da şeyi çektiler orada, birkaç hoca efendiler çekiyorlardı defin anını. Onlara soralım, o defin videosunu alalım. Bana lazım yani. Ben kendi şeyime koyacağım. Telefonuma işte bir şekilde atacağım. Böyle bir seyredeceğim abi. Seyredeceğim. O zaman uykum daha çok kaçar. İşrağı daha kolay beklerim. Kuşluğu daha rahat kılarım. O zaman belki daha çok zikrederim. Belki daha istiğfar ederim ya. Çünkü ölümü 25 kere, günde ölümü 25 kere aklına getiren, hatırlayan mahşere şehitlerle çıkacak ya. Ayşe annemizin hadisidir bu. Hel yuhşeru mâ şühedâ. Şehitlerle mahşere çıkan adam şehit değil. Hadis-i şeriflerde şehit müjdesi verilen amellerden birini işlememiş. Veya şehit olarak ölmesini icap ettiren, lohusa ölen, işte doğumda ölen vesaire vesaire. Böyle bir durumu yok. Göçük altında kalmış değil. Normal ölmüş bizim gibi bir Müslüman ama şehitlerle mahşere aynı sınıfta çıkacak. Var mıdır diyor. Naam buyuruyor ey Ayşe. Men yezkurul mevt fil yevm vel leyle bir rivayet 20'ne, bir rivayet 25 merra. Günde gecede ölümü 20 kere, bir rivayet 25 kere. 20 yapan 5'i zaten yapar. 25 kere hatırlayan mahşere şehitlerle çıkar. Çünkü günlük hayatında 25 kere ölümü düşünen adam günah yapamaz ya. Yapsa da tevbesiz duramaz. İstiğfarsız kalamaz ya. Nasıl ben bu günahla Allah'a çıkacağım der, istiğfar eder yani. Onun için ne buyuruyor? Ölümü, lezzetleri kıran ölümü çok hatırlayın. Bu nedir? Ölümü hatırlamak, mesela böyle oturdun düşünüyorsun. Adam da gelmiş düşünüyorsun. Ne düşünüyorsun hindi gibi? Sen de diyorsun ki ben ibadet yapıyorum.
Adam da der ki sana ne ibadet yapıyorsun hacı abi? Hindi gibi oturmuşsun düşünüyorsun. Hani tesbih elinde olsa tesbih çekiyorsan anlarım. Gözünü yumdun rabıta yapsan anlarım. Murakabe yapsan anlarım. Böyle düşünüyorsun. Boş boş bakıyorsun. O da gelmiş diyor ki ne yapıyorsun ya? Ne düşünüyorsun? Gemilerin mi battı falan? O da diyor ki ibadet yapıyorum. O da diyor ne ibadet yapıyorsun? Veyahut da benim dediğim video, cenaze defin videosu. Videoyu seyrediyorsun. Adam diyor ki ne seyrediyorsun? Diyor ki ibadet yapıyorum. Ha, ne ibadet yapıyorsun? Kabe'yi mi seyrediyorsun? Abi ölümü hatırlıyorum burada. Defini seyrediyorum. Ha. Bir adam 25 kere diyor ölümü, 25 dakika demiyor. Aklına ölüm geliyor. Bunun için en kolay yol 25 kere bu duayı okumak. Ama duayı okurken aklın başında değilse fayda eder mi? Ölümü düşünürse diyor. Ölümü zikrederse diyor. Şimdi ulema ne yapmış? Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri bunu yazmış. Allahümme barik li fil mevt ve fîmâ ba'del mevt. Ölümümü ve sonrasını mübarek eyle diyor. Bu duayı 25 kere okursan. Ama sen bu duayı 25 kere okursan, okurken dizi izlersen ne olur? Sokaktakilere geçerken bakarsan ne olur? E şimdi böyle bir düşünce olabilir mi? Dilin onu zikrederken o 25'i bulma meselesi. Onu dilin zikrederken ölüm ve ahiretle ilgili de bir şey düşünebiliyorsan ne ala, düşünemiyorsan düşünmeye yardımcı olan bir şey izlersin. Ne yaparsın böylece? 25 kere hatırına getirmiş olursun. Bu ibadet. En büyük ibadet. Namaz gibi ibadet. Oruç gibi ibadet. Namaz ne yapıyor? Günahları affettiriyor. Estağfurullah lezi ne yapıyor? Günahları affettiriyor. La ilahe illallah ne yapıyor? Ha onu da söyleyelim. Bak onu da söyleyelim. Men kâle la ilahe illallah ve meddeha. Kim kelime-i tevhidi uzatarak, la'yı çekerek okursa, la'yı uzatacaksınız. La ilahe, la ağzı açacaksınız. L gibi yapmayacaksınız. La, la. Bak Allah rızası için. Öleceğiz gideceğiz. Kelime-i tevhidi düzgün okumadan ölmeyelim ya. Şu var ya, ne kadar açacaksınız? Hocamız şöyle derdi. Şuradan şuraya kadar. Parmağın şu kadar değil. Bu kadar zaten açamazsınız. Şu kadar var ya şu. Şu ara kadar iki boğum şuradan. Parmaktaki mafsallardan şu mafsalla şu eklem arası. Yine de fazla ha, yani zor açılıyor. La, la yapacaksınız kardeşim. Bak İhsan Efendi hocamız öğretti bize bunları. Kabri nur olsun. Mekanı âli olsun. Ali Haydar Efendi babamıza ilhak olsun. Onun Efendimiz'in en yakınıydı. Onun ihvanından idi. O öğretti ya. Öğretmese biz nereden öğreneceğiz? Hocalıkla olmuyor bu iş ya. Mutlaka ulemayı dinleyeceğiz abi ya.
La. Hiç yani la diyeni duymadım ben. Çoğu la, yani açmıyor ağzını. La yetmez. Bir de uzatacaksın. 4 elife kadar şeye bak. La ilahe. İlahe bir eliften fazla çekilmez. La ilahe illallah. İllallah da çok önemli. Allah dersen derdi, yandın derdi. Senin adın ne derdi? Hasan derdi. Sana Has Efendi dersem kızar mısın derdi. Has Efendi dersem derdi. Ya adımı doğru söylesene kardeşim. Benim adım Has mı? Hasan derdi. Ha sen de Allah'ın adını niye çekmiyorsun, doğru konuşmuyorsun derdi. Ne diyeceksin derdi? İllallah. İllallah. Sen ne diyorsun? İllallah. Bir de zikir yapıyorlar. Bir de falemen ne okuyorlar o biçim. Küllün galat. Günahları sevaplarından fazla gelir. La ilahe illallah, la ilahe illallah diyorlar. Bunun günahı sevabından fazladır. Allah'ın ki ismi celiliğinin sonunda meddi tabi vardır. Orada bir elif çekilecek. O bir elifi çekmediğin zaman ismi şerifi nakıs okuyor. Kimse adının noksan söylemesi istenmez. Rabbim ister mi? Nasıl okuyoruz şimdi bakalım? La ilahe illallah. Oldu mu? Tamam. Çekin hepiniz videoya beni. Öyle bakarsınız. Alışana kadar devam edersiniz benimle beraber. La ilahe illallah. La'yı 4 elif, 5 elif, 6 bile olur. O la'yı çekmek namazda 4'ten ileri gidilmez ama yani namaz dışında 6, 7, 8'e bile gidebilir. Zikirde uzatmakta çok var. O günahları kırar. Eğer diyor bu okuduğumuz şekilde kelime-i tevhidi met ile uzatarak okursa diyor, hadiste met şartını koyuyor. Hedemetle erba'ate alafin minel kebair. Cami-ı Sağir'de İmam-ı Suyuti de bunu zikrediyor. İmam-ı Suyuti mevzu ve uydurma rivayetler almama şartı koymuş oraya. Benim kitabımda varsa diyor uydurma rivayet yoktur diyor İmam Suyuti. O kişinin 4000 büyük günahını kırar geçirir diyor. 4000 büyük günah. Ne geçiriyor buna? Bir kelime-i tevhidi uzatarak okursa. 4000. Adam 5000 kelime-i tevhid okuyor tarikat dersinde. Ama çoğu 5000 okuyor ama bir tane sayılmıyor. Çünkü adam diyor ki kaç dakikada diyorum dersini bitiriyorsun diyorum. Ya diyorum ben 1,5 saatten aşağı şey demiyorum. Bir saat bir çeyrek kurtarır ama ben yaparsam 1,5'tan aşağı mümkünatı yok. Adam bana diyor ki ben 45 dakikada yarım saatte 5000'i deviriyorum diyor. Halbuki Ali Rıza Bezzaz Hazretleri buna ölçü verdi Kaddesallahu aleyhi ve sellem. Buyurdu ki 15 dakika 1000 kelime-i tevhid ancak okunabilir. Asgarisi.
15 dakikada ancak 1000 kelime-i tevhid okunabilir doğru okuyursan. Onun için bundan aşağı okuyan sakattır buyurdu. Bunun 5000'i ne eder? Bir saat bir çeyrek eder. 5000 okudum diyorsun, bir tane bile yazılmıyor. Ondan sonra diyorsun ki 4000 büyük günahım affoldu, benim zaten 4000 büyük günahım yok ki diyorsun. Kardeşim 4000 büyük günah benim de olmayabilir, senin de olmayabilir. Biz yine okuyacağız. Ne olduğu belli değil ki. Belki Mevla bizim küçüğümüzü büyüğe saydı. Neden? Hocasın, alimsin, tarikat ehlisin. Öbürü cahil bir şey duymamış. Sen bu kadar hoca dinledin. Hala mı bu günahı yapıyorsun? Al sana büyük yazar. Öyle ya bir şey. Küçüklerde de ısrar edersen büyük yazıyor. Çünkü küçük günahı devam edersen tevbesiz, o da büyüğe dönüyor. Ya o zaman hepimiz tehlikedeyiz. Ne yapacağız? Kelime-i tevhidi doğru okuyacağız. Meddili okuyacağız. 4000 büyük günahı af olur diyor. Soruyorlar ya Resulallah diyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Adamın 4000 büyük günahı yoksa veya bir taneyle af olduysa, iki taneyle af olduysa, adam temizlendiyse, bu adam yine okuyor bunu. Öyle ya, günde 5000 okuyor adam. Günde 5000 lira kallesi halik ediyor İsmet Baba. Ne olacak? Bu adamın öbür tevhidleri nereye yarayacak? Buyuruyor ki anasının babasının günahlarını da yıktırır diyor. Onları da temizlerse diyor, akrabasını da yıktırır diyor. Öyle bir, bu zikir öyle bir şey ki bütün çoluğunu çocuğunu affettirirsin ya. Yani işte herkes bu şuurda değil. Birileri, bizim gibiler bir şeyler yapacağız ki bu kadar Müslümana faydamız olsun. Bunlar da kurtulsun kardeşim. Çoğu da bir şey duymamış ya. Yapacağız.